Ez münasebeta vê Îda Qurbanê, Îda bitûnî Misilmana pîroz dikim. Qise Mislimanê ku ana tawafa Beytullahê dane li Erefê ne û li mekanê miqeddes in, ji Mislimana re dua dikin, Xwedê duayê wan jî qebûl bike. Û ji Xweda rîca dikim ku vê îda hanê bike sebeb ji bo xatirê wehdeta Misilmana. Xwedê Teala Ezze ve Celle me ji dû Quranê neqetîne, ji dû sinneta Pêxemberê neqetîne.
Peygamber Sevdalıları Vakfı olarak bütün Müslümanların Kurban Bayramı'nı tebrik eder, huzur ve kardeşlik duyguları içerisinde bu bayramı geçirmelerini niyaz ederiz. Hacca giden kardeşlerimizin ailelerine sağ salim bir şekilde dönmelerini, yolculuk ve amellerinin bereketli geçmesini, haclarının makbul olmasını ve arzulayan bütün müminlere bu yolculuğun nasip olmasını Yüce Allah'tan temenni ederiz.
Yoğun bir seçim maratonundan sonra bayramla bir nefes almış bulunmaktayız. Ümit ediyoruz ki yeni kurulan hükümet ve parlamento üyeleri bir bütün olarak ülkemize ve halkımıza güzel hizmetler sunacaklardır. Bu bağlamda Türkiye Büyük Millet Meclisi Hüda Parlı milletvekilleriyle de tanışmış oldum. İnşallah mecliste Hüda Parlı vekillerimiz de hizmetler noktasında yeni bir çığır açacaklardır. Bu münasebetle başta Batman halkımız olmak üzere Batman'da halen bize misafir olan depremzede kardeşlerimiz, bir bütün olarak Türkiye halkının ve İslam ümmetinin Kurban Bayramı tebrik ediyorum. Allahu Teala'nın bu Kurban Bayramı İslam ümmeti için, mazlum ve müstezaflar için kurtuluş kapılarının açılmasına vesile kılmasını diliyorum.
Elhamdülillah, Allahu Teala'ya hamdolsun. Bizi bir kurban bayramına daha ulaştırdı. Rabbimizden dileğimiz bu kurban bayramını da en güzel şekilde ihya ve ifa etmeyi bize nasip etsin. Türkiye halkından ve özelde Batman halkımızdan Kurbanlarını umut kervanına ulaştırmaları için ellerinden gelen gayretleri göstermeleri için kendilerine bir çağrıda bulunuyorum. İnşallah bayramın birinci gününden itibaren kurbanlarımızı kesmeye başlayacağız. Hayırseverlerimize buradan bir kez daha çağrı yapıyorum. Umut kervanını yalnız bırakmayın. Umut kervanı muhtaçları yalnız bırakmayacaktır.
Allahu Teala'nın bize bahşettiği yine bir Kurban Bayramı'na daha ulaşmış bulunmaktayız. Kurban Bayramı'nın tüm İslam alemine, ülkemize, Batman'ımıza, esnaflarımıza hayırlar getirmesini diliyorum. Yani ne kadar acılar yaşansa da çevremizde, dünyada deprem, sel felaketi falan yine bayramı bir güzel bir şekilde geçirelim. Esnaflar olarak ticaretin hareketli geçtiğini görüyoruz. İnşallah bereketli olur. Tüm esnaflarımıza bereketli günler diliyorum. Tüm Batman'ımızın, halkımızın, İslam aleminin bayramı mübarek olsun.